Evet arkadaşlar, çatımızdaki karı nasıl küreriz? Yeni bir taktik. Kar küreme işlemi. Çatıdaki karı ipin ucuna dubayı bağladık. Atıyoruz, çekiyoruz. Bak, düşen karı görüyoruz. Evet, düşen karı gördük. Tekrar atıyoruz. Evet, atarken tam isabet getirmemiz lazım. Hop, attık. Çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Düştü. Evet arkadaşlar, kar kürenir.
Uygun ücret alınır.
Metrekaresi on lira çatı başına. Atıyoruz. Çekiyoruz, çekiyoruz. Hop, düştü.
Aslan abi nasıl?
Kar kürenir. Atıyoruz. At bakalım arkadaşım. At bakalım.
Atayım abi.
At.
Atıyorum isteyene.
At görsün arkadaşlar. Attık. Tam isabet. Çekiyoruz. Çek abi. Çek görsün de arkadaşlarımız. Düştü abi.
Atıyorum isteyene.
Böyle arkadaşlar, kar küreme, çatıdaki karı pratik olarak küreme işlemi böyle gerçekleşiyor.
Kar küreme.
Hop, attık arkadaşlar. Çek arkadaşım. Çek görsün vatandaş.